Selamlar YouTube. Ben Bayrocktv. Zoo simülasyonunu oynuyoruz. Benimle maceraya hazır mısın diyoruz ve geçiyoruz. İsmimizi Bayrock yapalım. Türkiye'nin bayrağı. Bayrak yapalım hadi. Bayrak. Hoş geldiniz diyor. Şimdi demo versiyonunu oynuyoruz birlikte. Evet, açtık. Kompüterde burada yapılması gerekenleri söylüyor. Geç bunları. Al abi şuradan. Ee, al abi bunu. Abi burada. Tamam. Hızlı bir şekilde gelelim. Şunları alalım. Al abi. Aldık. Evet. Hayvanat bahçesi. Bu kadar güzel olmamıştı. Evet, tamam. Yapmasını biliyoruz zaten. Yerleştir abi. Mükemmel. Mükemmel. Bilgisayarı aç diyor. Bilgisayardan e, malzeme şeyleri al diyor işte. Gergedan alacağız. Oraya yapıştır abicim. Mükemmel. İnşallah yemez bizi. Ama çok korkuyorum ya. Ne yapacağız biz? Aha. Minik.
Selam minik. Koca minik. <laughs> Evet, burada ne diyor? Miniğin neyi var? Aç. Aç değil. Uykusu tamam. Eğlenceli, çok eğlenceliymiş kendisi. Adresimize de baktık. Gayet sağlıklı. Olur abi şöyle güzelce. Hmm, mükemmel. Ne haber? Ne haber minik bey? Eve git diyor. Şunları al diyor. Alacağız şimdi. Evet, buradan mama alalım. Tamam, burayı da geç. Evet, gel abi sen buraya. Bana ağrı yapıştıralım, gidelim. Gergedan nasıl e, eğitilir adlı çalışmamıza hoş geldiniz arkadaşlar tekrardan. Gecenin on ikisinde video yetiştirmeye çalışıyorum YouTube'a. Kanalıma destek amaçlı abone olmak isterseniz de başımla beraber. Evet, tamam, burası tamamdır. Gidelim abi tekrardan. Uzun ince bir yoldayım diyoruz ve diyoruz. Buradan şey alacağız, su alacağız. Nerede suyumuz? Aynen. Basınçlı, basınçlı makine alacağız yani. Tamam, aldık. Haydi gidelim. Onu alacağız. Evet, çok güzel. Şuraları bir temizleyelim. Çok güzel. Çok güzel güzel temizleyelim şuraları.
Arkadaşlar bugün bu arada biz e, konuyla alakasız bir şey söyleyeceğim ama benim çok hoşuma gitmişti. Küçükken e, köyde işte bizim e, neydi onun adı? Çok küçüktüm böyle. Şey olmuştu. Birileri, daha doğrusu eşek, eşeğe ben kıçına kıçına bıçak sapladım. Daha doğrusu bıçak diyorum, şey, çomak soktum. O da beni kalktı. Öyle bir şeyim vardı. E, muhabbetim vardı. O da aklıma geldi şimdi. Acaba çomak sokabiliyoruz mu? <laughs> Gergedana çomak sokmak. Evet, şuraları bir halledelim. Bu arada e, video hoşunuza gittiyse bir beğeni ve like'ınızı alırım arkadaşlar. Harbi. Demo sürümlü oyunlar oynuyorum. Genelde Valorant, e, Valorant'ta da ekibim falan yok. Hani ekibimize de katılmak isterseniz buyurun gelin Discord sunucumuza. Genel sohbette konuşuruz. Muhabbet sohbet ederiz. Buyurun gelin. Bu arada yanlış anlaşılmasın. Ben e, ByLock FETÖ'cü falan değilim. Hani öyle bir algı falan sanırım var. Ama öyle değilim. Bilginiz olsun. FETÖ'cüyle ne alakası var? Ben e, alakası yok yani. Bilginiz olsun. Çok diyen, yani çok söyleyenler oluyor. O yüzden söylemeden geçemeyeceğim. Oh, yarasın koçuma. dokuz kaç? dokuz.
Ay buralar ne yapmışlar? Sıçmış mı olsun? Ne yaptın oğlum buraya? E dayıoğlu. Kör müsün oğlum? Yaptık geçti. Daha ne yapalım? Aha. Hadi gidelim. Yeter. Bulduk. Bunu, ha. Evet şimdi. Burayı da bir yükselteceğiz. Evet, hayvan, hayvanat bahçesini yükseltiyoruz. Şimdi bahçesini yükselteceğiz. Tamam. Burada bir şey. Ama yüzde doksan temiz diyor. Evet. Evet, biraz bekleyelim. Çiçeklerimiz güzelmiş. Abi çiçekler efsane ha. Şakayla makayla ortalık karışıyor.
Serçe. Serçe. Öbürü minik, burada serçe. Tamam işte. <laughs> Kapat abi. Evet. Pencereyi, yani daha doğrusu bilgisayardaki şeyi aç diyor. Ona gidelim, hemen açalım. Evet babaşko. Evet. Tamam abi. Quest. Ee, burayı mı açmamız için? Evet, şuraya gidelim hemen hızlı. Öylesine attım kafadan bir şey. B tuşuna bas diyor. E tuşuna bas. Buraya da gel abi. Hayvancağımızın şey olmasın. Tamam. Şöyle güzel güzel serinlesin yavrucaklar. Tamam, çıktık. Çık.
Evet. Oyunumuz bu kadardı. Arkadaşlar oynadığınız için teşekkür ederiz diyor. İstek listesine kabul etmeyi, yani istek listesine şey yapmayı, e, ayarlamayı unutmayın diyor. Bu kadar. Sonra bakalım başka. Evet. Abi buralar açılacak falan. Bir, bir sürü iş olacak tabii ki. Ben bunu tanıtım amaçlı çektim. Bilginiz olsun. Ee, onun harici de işte her gün yayın yayın yapıyorum arkadaşlar. Yayınıma katılabilir. Ee, Discord sunucumuza gelebilir. Instagram'dan takip edebilirsiniz diyorum. Çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.